Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu şeyde size bir şey sormak istiyorum. Kanalımda biliyorsunuz ki çok video atmıyorum. Yavaş yavaş atıyorum. Bir öyle çok yavaş atıyorum yani. Çünkü videolarım izlenmiyor. Yani abone kazanıyorum ama videom izlenmeyince benim hoşuma gitmiyor ve hiç videosu atasım gelmiyor bildiğiniz gibi. Onun için arkadaşlar şimdi size bir soru. Sizce video atmaya devam edeyim mi? Her gün böyle günlük videolar gelsin mi? Bunu arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ondan yani hem de sadece Brawl Stars mı çekeyim yoksa Brawl %75 Brawl Stars sonra %25 diğer oyunlar mı? Yani arkadaşlar söyleyin siz. İşte siz bana oyun tercihinizi yapabilirsiniz. Yorumlara oyununuzu belirtin ve yazın böyle. Mesela diyelim Stumble Guys oyna. Ben de tamam deyip oynayacağım arkadaşlar. Videosunu çekip oynayacağız. Sizin dediğiniz oyunları oynayacağız arkadaşlar. Onun için yani like abone istemiyorum arkadaşlar ama bir görüntüleme istiyorum. Onun için arkadaşlar siz bana tercihlerinizi yorumlara yazın. Çünkü ben çok fikirsizim. Hiç izlenmiyor diye video atmıyorum. Onun için oyun şeylerinizi atın arkadaşlar. Onları oynayayım. Ve arkadaşlar yeniden söyleyeyim de günlük videolarım gelsin mi? Onları söyleyin arkadaşlar, gelsin gelmesin deyin, ona göre ben de devam edeceğim. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay.